Eğilmez başımıza taç yaptık hürriyeti, zaferle kalbimize yazdık cumhuriyeti.
Sakarya'dan su içtik o çelik süngülerle, yuvası dağılmış bir avuç Yılmaz erle.
Hedef Akdeniz asker diyen parmağa koştuk, zafer bahçelerinde gül koparmaya koştuk.
Yol gösterdi göklerden bize binlerce yıldız, kıpkızıl ufuklardan taştı al bayrağımız.
Koştuk aslanlar gibi kükreyip dağdan dağa, canavarlar dişinden vatanı kurtarmaya.
Sakarya'dan su içtik o çelik süngülerle, yuvası dağılmış bir avuç Yılmaz erle.
Eğilmez başımıza taç yaptık hürriyeti, zaferle kalbimize yazdık cumhuriyeti.
Ey yükselen yeni nesil, istikbal sizsiniz. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yaşatacak ve yükseltecek sizsiniz.
Cumhuriyetimizin yıl dönümünü kutladığımız bu günlerde geleceğe büyük bir inanç ve gayretle yürümek azmi ve kararlılığı dileğiyle Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Bu tarihi gün bizi biz yapan ortak değerlerimiz etrafında her zamankinden daha güçlü kenetlenme günüdür. Herkesin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.
Ne mutlu Türk'üm diyene.